Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Baktığımızda Lazio ve Hellas Verona arasındaki son maçlarda genellikle karşılıklı gollere tanık oluyoruz. Her iki takımın da form durumu birbirine yakın görünüyor ve özellikle Hellas Verona'nın son maçlarda attığı gol sayısı dikkat çekici. Lazio'nun ev sahibi olduğu maçları incelediğimizde ise genellikle toplam gol sayısının 2.5 barajını aştığını görüyoruz. Hellas Verona'nın deplasman maçlarında da benzer bir gol trendi olduğunu söyleyebiliriz. Buradan yola çıkarak maçın gol yönünden zengin geçeceğini ve her iki takımın da skora katkıda bulunacağını tahmin edebiliriz. Tahmin MS1 oran 1.44.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.